Merhaba arkadaşlar. Hız kesmeden devam ediyoruz. Duyguları bastırma şemasından devam etmek istiyorum ben. Young şema ölçeğindeki maddeler: olumlu duygularımı diğerlerine göstermekten utanırım. Duygularımı diğerlerine açmayı utanç verici bulurum. Sıcak ve cana yakın olmak benim için zordur. Kendimi o kadar kontrol ederim ki insanlar beni duygusuz bulur. Diğerleri beni duygusal olarak soğuk bulurlar. Evet. Yine sevgi alanında yer alıyor arkadaşlar bu şema. Yani sevgi alanında yaşanan olumsuzluklar bu şemayı aktive edebiliyor. Kendi duygularınızı o kadar kontrol altında tutarsınız ki diğer insanlar tarafından hissiz olarak nitelendirilirsiniz. Olumlu ya da olumsuz duygularınızı açmayı utanç verici, gereksiz ve güçsüzlük olarak algılarsınız. İnsanlarla beraberken içten ve cana yakın olmak sizin için oldukça zordur. Duyguları önemsemeyip rasyonelliği yani akılcılığı ön plana çıkarırsınız. Doğal davranış ve dürtülerin sürekli bir baskı altında tutulmasıdır. Baskılamadaki amaç yanlış yapmaktan, eleştirilmekten, kabul görmemekten, dürtülerini kontrol edememekten kaçınmaktır. Tipik özellikler arasında duyguların bastırılması, aşırı düzenlilik, kurallara aşırı uyma, neşe ve eğlencenin bastırılması, kırgınlıkları ifade etmede, ihtiyaçları dile getirmede güçlük sayılabilir. Peki kökenlerine baktığımız zaman neler görüyoruz arkadaşlar? Ailenizde kurallara uyma ve yanlışlardan kaçınma yoğun olabilir. Ailede duygu çok arka planda ya da yoktur. Soğuk ve mesafeli, saygı çerçevesinde bulursunuz. Duygularınızı ifade ettiğinizde olumsuz davranışlara maruz kalmış olabilirsiniz. Duygularını bastıran ebeveynler vardır. Daha çok öğrenilen bir davranıştır. Buraya geçmeden önce arkadaşlar burada dikkatinizi çeken şeyler oldu mu? Ben en çok şunu görüyorum aslında. Duygularımızı ifade ettiğimiz zaman eleştirilmiş oluyoruz ya da aşağılanmış oluyoruz ya da yok sayılmış oluyoruz. Bu arttırılabilir bu liste. Yani ben gerçek benliğimle duygularımı anlattığım zaman, ifade ettiğim zaman kabul görmüyorum ya da eleştiriliyorum ya da kendimi çok kötü hissediyorum. Yani kötü hissettiriliyor bana. Yani duyguları bastırma şeması ile ilgili olarak ben söyledim söyledim ne oldu ki? Hiçbir işe yaramadı noktasında görüyorum aslında zaten.
Peki, başa çıkma sistemlerine baktığım zaman teslimde ne yapıyormuşuz biz? Genellikle kendimiz gibi kurallı ve kontrollü kişileri eş veya arkadaş seçebiliyoruz. Durgun, duygusal, sakin ve çok kontrollü biçimde hareket eder, düz bir tavır içinde olursunuz. Spontane duygu ve davranışlar göstermezsiniz. Kaçınma varsa insanlarla tartışacağınız ve duygularınızı ifade edeceğiniz durumlardan kaçınırsınız. Serbest hareket gerektiren aktivitelerden kaçınırsınız. Peki aşırı telafi varsa ne yaparız? Zoraki ve anormal görünse bile coşkulu ve abartılı bir şekilde duygularımızı yaşar, davranışlar sergileyebiliriz. Peki iyileşmek için duygularımızı göstermemeye çalıştıkça nasıl yorulduğumuzun farkına varmak şemanın zayıflamasını sağlar. Gerçekten duygularımız yok mu? Yoksa bu öğrendiğimiz, başka bir şekilde görmediğimiz bir davranış mı? Yani kopyalı yapıştırımız var mı burada arkadaşlar? Çünkü bulaşıcı bir şema aslında. Hani bizi yetiştirenler duygularını bastırıyorsa bizde de bu şema aktif olabiliyor. Yani çünkü bilmiyoruz, görmedik. Böyle bir şeyden bahsedilmedi. Ya da işte duygulardan bahsedilmiyordu ki zaten bizim evde. Ya da ergenlikte arkadaşlarımın arasında. Ya da okulda. Yani duygular çok önemsenmiyordu. İşte başarıydı okulda meselemiz bizim gibi. Duygularımızı yok saymak yerine onların sesini açmalıyız. Ne hissediyorsak doğru üslupla ifade etmeliyiz. Şimdi buraları birazcık açıklayacağım ama biraz şunu bir bitirelim, sonrasında konuşalım. Unutmamamız gereken şu ki ifade edilmeyen duygular hastalık olarak karşımıza çıkacaktır. Duygularımızı yeniden fark ettiğimizde önce imajinasyon, sonrasında gerçek hayatta küçük ödevler vermeliyiz kendimize. Mesela belirlediğimiz bir kişiyle en az bir duygumuzu paylaşmak gibi. Duygu defteri tutmamız duygularımızı anlamlandırmak ve somutlaştırmak için faydalı olacaktır. İnsan duygu, düşünce ve davranışlarıyla yaşar. Duyguyu yok saymak, onu bastırmak yaratılış potansiyelimiz açısından bize zarar verecektir. Duygularımızı bastırdıkça düşünemez ve hiçbir şey için harekete geçemeyiz. Mutsuz ve huzursuz oluruz. Bu farkındalık şemayı zayıflatıp bizleri duygularımızı ifade etmeye yönlendirecektir. Buraya geçmiyorum. Arkadaşlar şimdi <laughs> duyguları bastırma şeması dendiği zaman hissiz insanlar geliyor değil mi aklımıza? Yani ne yaşarsa yaşasın bunu karşısındakine belli etmemeye çalışan ya da duygularını göstermeyi güçsüzlükle bağdaştırmış insanlar geliyor aklımıza. Peki duygular niye var? Yani işte biz neden duygularla donatılmış bir şekilde gönderilmişiz? Yani şöyle bir düşündüğümüz zaman insan gerçekten duygusal bir varlık, duygusal bir yaratık, değil mi? Duygularımı yok sayarsam, görmezden gelirsem bende etten kemikten başka ne kalır?
Yani işte ve bu benim hayatımı nasıl zorlaştırıyor? Çünkü sadece kendi içimde değil, benim ilişkilerimde de duygularımı ön plana çıkartmam gerekiyor. Ama benim duygu repertuarım geniş değilse ben bunun farkına bile varamam ki. Biz mesela çalıştığımız arkadaşlarla duygu çemberi var. Duygu çemberi çalışıyoruz arkadaşlar. Yani insanlar duyguları yaşıyorlar aslında ama isimlendirmiyorlar, tanımlayamıyorlar mesela. Yani işte temel duygular var. İşte sevinç, öfke gibi. Sadece bunlar var. Ama işte bir tiksinme, işte bir yani kaygı mesela. Bunları anlatamıyoruz biz. Bunların farkında değiliz. Yaşıyoruz bunları ama isimlendiremiyoruz. Ve isimlendiremediğimiz zaman da havada boşlukta asılı bir şeyler kalıyor. Çünkü biz duygusal varlıklarız. Ve duygularımızı yaşamamız gerekiyor. Duygularımızı görünür kılmamız gerekiyor bizim. Yani ben çocukluğumda, gençliğimde, ergenliğimde neyse duygularımı açtığım zaman ya da duygularımdan bahsettiğim zaman ya da duygularımı belli ettiğim zaman küçümsendiysem, aşağılandıysam, dalga geçtilerse benimle, ben nasıl bir davranış geliştiriyorum? Ya diyorum ki bu bir güçsüzlük demek ki ya da bu aşağılanacak bir şey ya da bu gerçekten çok, yani üzerine gülüyorlar bunun. Bu gerçekten komik bir şey demek ki. Demek ki bu dünyada yeri yok bunun diyorum. Şu dikkatimi çekiyor mesela, işte yabancı, biliyorsunuz yani öyle işte bahsetmiştim size de, böyle Batı hayranı birisi değilim ama yabancı filmleri izlerken küçücük çocukların duygularından bahsettiğim falan şahit oluyoruz. Ya da işte yabancı birkaç arkadaşım var, duygularından bahsediyor. Yani çocukluğundan beri bu şekilde yetiştirilmiş zaten. Ailede duygular konuşulmuş, ön plandaymış. Ne hissediyorsun diye sorulmuş mesela. Yani ne hissediyorsun diye sorulan bir çocuğun hayatındaki farkındalığı bir düşünün. Bir de hiç duygulardan bahsedilmeyen, ne hissettiği önemsenmeyen ya da önemsense de hiçbir şey yapılmayan bir çocuğun büyüdüğünü düşünün. Yani biz ve ben şuna gerçekten çok üzülüyorum. Biz Türk milleti olarak, hani milletimiz olarak çok duygusal insanlarız. Ve duygusal olmamıza rağmen duygularını bu kadar bastıran, duygularını bu kadar yok sayan, görmezden gelen, zayıflık olarak gören, güçsüzlük olarak gören, bilmiyorum başka yerde yoktur yani. Olsa da azdır yani. Niye yapıyoruz ki bunu kendimize? Hissettiklerim gayet normal çünkü ben insanım ve duygularım var. Ve beni zaten hayatta tutan şeylerden bir tanesi duygularım. Ne hissettiğim ve duygularımdan dolayı da cezalandırılmayacağım. Yani asıl bence söylenmesi gereken şeylerden bir tanesi de bu.
Ya ortaya koyuyorum kendimi, ortaya koyuyorum duygularımı ve sonrasında kötü deneyimler yaşıyorum. Sonrasında da diyorum ki yok, demek ki duygular bahsedilmemesi gereken şeyler. Demek ki güçsüzlük bu. Demek ki zayıflık bu. Ezerler. Oy beni çok fena ezerler. Duygularımdan bahsetsem. Yok, kimse kimseyi ezemez arkadaşlar. Ben duygularımdan haberdar olacağım başta ve sonrasında da duygularımı karşı tarafa ifade edeceğim. Çünkü onlar bana hizmet için zaten yaratılmış ve verilmiş bana. Bu konuyla ilgili olarak gerçekten duygu repertuarımın genişlemesine ihtiyacım var benim. Onları bastırmak, onları görmezden gelmek, onları ifade etmemek, bu beni hasta ediyor. Yani bir sürü araştırma var. Bir sürü kaynakta geçen bir sürü araştırma var. Özellikle sanırım Vücudumuz Hayır Diyorsa diye bir kitap vardı bununla ilgili. <clears throat> Yani işte duygularımı ifade etmediğim zaman, duygularımı yaşamadığım zaman kendimi bastırıyorum. Kendimi bastırdığım zaman da bir şekilde vücudum benim yerime konuşuyor. Vücudum bir şekilde benim yerime hissediyor da diyebilirsiniz buna. Duygu odaklı terapinin bir mottosu var. Hissediyorum öyleyse varım diyor. Yani ben hissetmezsem zaten insan olma özelliğimi kaybediyorum. Hissedeceğim, ifade edeceğim. Üslubunca. Yani burada işte meselemiz ne? Üslup meselesi. Ben hissettiklerimle ilgili olarak hesap vermeyeceğim. Davranışlarımla ilgili olarak vereceğim. Ama ben bana bir sürü haksızlık yapılmasına rağmen susuyorsam, yutuyorsam, görmezden geliyorsam, bunu ifade etmiyorsam, emin olun bir şekilde fiziksel bir hastalık ya da ruhsal bir hastalıkla bu sustuklarım çıkacak. Çünkü öyle bir kapasitem yok. Çünkü bahsetmem gerekiyor. Çünkü anlatmam gerekiyor derdim. Ya da bazı insanlara benimle bu şekilde konuşmandan çok mutsuzum. Ya da benimle bu şekilde konuşamazsın diyebilmem gerekiyor. Yani ben dili, hani üslup konusu. Her şeyi söyleyebilirim ben doğru üslupla. Kırmak istemiyorum. Hep de kırmayayım. Hiç gerek de yok zaten. Ama ne hissettiğimden bahsedebilirim. Özellikle ben dili bu konuda çok yardımcıdır arkadaşlar. Yani bu şekilde davranıyorsun ve bu beni gerçekten çok üzüyor diyebilmek. Bu güçsüzlük değil. Bu sıkıntılı bir şey değil. Bunu söylememek sıkıntılı aslında. Ve insanın içinde böyle ürün biriktiren bir şey, cerahat biriktiren bir şey. Ve bir yerlerden patlayacak. Yani özellikle bu otoimmün hastalıklar, kanser, fibromiyalji gibi hastalıklar.
Yani yapılan araştırmalarda iki şemanın aktif olduğundan bahsediliyor arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi duyguları bastırma şeması. İkincisi de fedakarlık şeması. Feda etme. Kendini feda şeması diye anlatacağız biz. Yani bunları yapmamaya çalışmamız gerekiyor. Bahsetmemiz gerekiyor. Duygularımı ifade etmek güçsüzlük değil bir kere. Onun karşısındaki o eşittirin üzerine bir çarpı atmam gerekiyor benim. Duygularım olmazsa ben yokum zaten. Anlatabilirim. Bana bunu hissettirdi diyebilirim. Bir sakıncası yok ki bunun. Karşımdaki de insansa anlar zaten, niye eziyet edelim ki birbirimize? Ya da baktım anlamadı. İşte o zaman bir sınır çekmeye çalışırım elimden geldiğince. Ama duygularım bir şeye hizmet ediyor. Yani burada anlatmak istediğim, özellikle anlatmak istediğim, görülmeyecek, yok sayılacak bir şey değil duygularım. Ve duygularım çok önemli. Benim bunları ifade etmem gerekiyor arkadaşlar. Bunların benim içimde yarattığı etkiyi bir şekilde dilimle karşı tarafa iletmem gerekiyor. Ya da ne hissettiğime bakmam gerekiyor kendi içimde. Bunu ne yapıyoruz? Bunu insan ilişkileri anlamında söylüyoruz. Ama bunu kendi içimde de yaşamam gerekiyor. Yani bu bana ne hissettirdi? Ne oldu şimdi? Canım sıkıldı bir anda. Bir ortamdayım, bir yerdeyim, evdeyim ya da. Ne oldu? Bir şey oldu. Ne hissettin? Ne oldu? Ne tetikledi seni? Diye kendime sormam gerekiyor. Değil mi? Kendimi tanımak için, kendimi anlayabilmek için, kendimi ifade edebilmek için, yaşayabilmek için benim duygularıma ihtiyacım var. Ve bunun için verildi bunlar bana. Ya, duygular düşmanım değil ki. Birileri bu konuyla ilgili olarak beni kırdı diye, beni küçük düşürdü diye ben en böyle bana verilmiş büyük hediyelerden bir tanesi olan duygularımı bastırıp yok sayarsam kendime en büyük kötülük yapmış olurum, değil mi? Ne demiştik? İnsan kendine zulmeder. Yine aynı noktaya geliyoruz. Ben anlatmalıyım arkadaşlar. Ben duygularımdan bahsetmeliyim. Ne hissettiğimin farkına varmalıyım. Sonrasında da üslubunca anlatmalıyım karşımdaki insana. Yani içimde bombalar patlamasına gerek yok. Ne ilişkiler konusunda ne de kendimle ilgili meselelerde, kendi iç dünyamda. Ama duygularımı bir kabul etmem gerekiyor, bir görmem gerekiyor, bir fark etmem gerekiyor. Ona bir alan açmam gerekiyor benim. Yani yok saydım, bastırdım, yok saydım, bastırdım. Sonra ne olacak? Sonra ne olacak ki zaten? Ne oluyor ki zaten? Ya hastalanıyorum ya da hayatımda hiç olmasını istemediğim bir yere doğru gidiyorum. Buna gerek yok. Yani bu noktalara getirmeye gerek yok zaten. Bu bana faydadan çok zarar verir. Potansiyelimi de yaşayamam. Potansiyelimi de yaşayamam. En önemlisi belki.
Çünkü duygularımın ifade edilmesi bir anlamda sınır koymaktır. Bir anlamda yok kardeşim buraya kadar iznin diyebilmektir. Çünkü duygular zaten bu konuyla ilgili olarak beni uyarıyor. Hani bir esneklik sanırım esneklik sunumunda konuşmuştuk. Yani bir kaygı duygum olmasa ben karşıdan karşıya geçemiyorum. Ya da öfkem, sağlıklı öfke dediğim şeyden bahsediyorum tabii. Yani öfke duymakla ilgili olarak ben sorumluluk sahibi değilim ama öfkelenip bir şeyleri fırlattığım zaman evet o davranışımdan sorumluyum. Ama o öfkeyi fark edebilsem, ona biraz alan açabilsem, anlamaya çalışsam, dinlemeye çalışsam zaten o bardağı fırlatmak zorunda kalmayacağım. O noktalara gitmeyecek bu iş. Yani velhasılı kelam. Duygularımı yok saymak bana çok fazla zarar veriyor. Duygularımı bastırmak ilişkilerime, kendime çok fazla zarar veriyor. Yarın öbür günde ben hastalıklarla uğraşmak istemiyorsam, iç dünyamın huzurlu olmasını istiyorsam duygularımı görmezden gelmeyeceğim ve ifade edeceğim arkadaşlar. Çünkü onlar zaten beni korumaya çalışıyor. Yani onun için görevliler zaten. Çok teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.